Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir reklam arkasıyla sizlerle birlikteyiz. Haziran ayının son programı. Pandemi sürecinde de dört ayın sonuna doğru geliyoruz. Hakikaten e, bu yıl e, ilk periyot nasıl geçti hiç anlamadık. Beklenmedik <laughs> olaylarla e, neredeyse e, yaza başladık diyebilirim. E, işte bu hafta biliyorsunuz sınavlar var e, ve bu hafta sonunda da herkes artık tatiline ve şeyine gidecek diye düşünüyorum. E, bugün ön duyurularım şöyle. Bir tanesi tabii yine pandemi dolayısıyla birçok etkinlik e, ya e, ileri tarihe atılıyor yahut da işte bir dahaki seneye kayanlar var. Ama e, Lions Live iki bin yirmi e, güzel bir etkinlik yaptı. w w w nokta lions live nokta com'dan e, bugün e, iki gün için başlattılar. Dün ve bugün e, burada sektörün önemli isimleri E, online'da e, yine e, yeni nesille buluşuyorlar ve ücretsiz dinleyebiliyorsunuz. E, genç reklamcılar için önemli bir e, katmandır, e, bir bilgi sahibi paylaşmaktır. Onun için burayı izleyebilirler. E, ikincisi bir Temmuz. Ülkemizde biraz bu e, çok anlaşılmıyor ama çok önemli bir bayram. bir Temmuz Kabotaj Bayramı. E, biliyorsunuz e, geleceği düşünmek e, Atatürk e, Cumhuriyeti kurduktan sonra çok güzel bir lafı var. E, diyor ki Türkiye denizcilik sadece ulaşım işi değil, iktisadi iş olarak anlaşılacak. Tersaneler, gemiler, limanlar ve iskeleler inşa edilecek. Deniz sporları kulüpleri kurulacak ve korunup genişletilecektir diyor. Bu çok önemli bir mesaj. Çünkü yaklaşık sekiz bin üç yüz metrekarelik bir mesaj. E, ve bir Temmuz e, bin dokuz yüz yirmi altıdan beri kabul edilmiş bu kabotaj bayramı, yani kendi limanları dahilinde deniz ticareti konusunda yalnızca yurttaşlarının yararlanması ve milli ekonomiye katkı sağlaması açısından çok önemli bir bayram bu. E, kıymetini bilelim, denizlerimize sahip çıkalım. Bu konuyla ilgili Adalar Belediyesi ve Adalar Su Sporları Kulübü Burgazada e, bir sosyal sorumluluk projesi başlattı. Onu da e, takip etmekte fayda var deniz sporları için. Ee, üçüncü haberim ise Brand Week portfolyo buluşmaları yedi Temmuz yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında gerçekleşiyor. Ee, Creative Society e, üyeleri e, burada yine yeni nesille online üzerinden buluşarak e, bu e, katılan tasarımcıların aynı zamanda da bir tecrübe kazanmasını sağlıyor ve sektöre katkı sağlıyor diyerek bugünkü konuklarıma gelmek istiyorum. Ee, sanırım e, hazırlar. Ee, E, Sayın Akbank Kurumsal İletişim Bölüm Başkanı Murat Göllü, hoş geldiniz efendim.
Merhabalar Ender Bey.
Merhaba, merhaba. Ee, diğer konuğumuz da e, T B W A Group İstanbul e, Stratejik e, Bölüm Başkanı. Türkçe söylüyorum çünkü birisi Türkçe, biri İngilizcesi olmuyor. Toygun Yılmazer, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, çok güzel. Ee, Murat Bey, sizinle başlamayı düşünüyorum. Tabii e, programın başında da bahsettim. E, pandemi süreci e, malum hepimizin e, yaklaşık, onu da dedim yani dört aya geliyoruz. Bu süreçte birçok marka birçok iletişim yaptı, hızlı davrananlar oldu. Bu süreci e, bir sosyal sorumluluk ve bir fayda süreci, bilgilendirme süreci olarak yapanlar oldu. Siz de bunların başında ve çabuk hareket edenlerdensiniz. İsterseniz biraz bu süreç ve iletişim e, bilgileriyle başlayalım. Sonra Toygun'a pası atarız.
Tabii. Ender Bey tekrardan merhaba. Tabii şimdi bu bir aslında bir kriz anı.
Merhaba.
Ee, biz iletişimciler krizlere e, alışkınızdır ve krizlere hazırlıklıyızdır aslında. E, fakat e, bu kriz tabii diğerlerinden farklı bir krizdi. Bu bir sağlık krizi. Aslında hiçbirimizin e, belki de ömrü hayatınca yaşamadığı bir krizdi ve e, doğruyu söylemek gerekirse diğer krizler gibi çok da hazırlıklı olduğumuz bir kriz değildi. E, kaldı ki bu kriz sadece ne bizim kurumumuzu, ne sektörümüzü, ne Türkiye'yi ilgilendiren bir krizdi. Bu aslında dünyayı ilgilendiren bir krizdi ve altını çizmek istiyorum. Aslında bir sağlık kriziydi. O nedenle herhalde burada anahtar kelime sağlık. E, o nedenle de e, bu krizde bizim için en önemli şey sağlıktı. E, çalışanlarımızın, müşterilerimizin, e, tedarikçilerimizin, paydaşlarımızın, aslında toplumun sağlığı e, bu krizi, bu krizdeki iletişimi yönetirken bizim birinci önceliğimizdi. Sonrasındaysa tabii ki de müşterilerimize kesintisiz hizmet vermek, yani işimizin sürdürülebilirliğini sağlamak gerekiyordu. Ama tekrardan altını çiziyorum, hiçbirimizin hazırlıklı olduğu bir e, kriz değildi açıkçası. Fakat hem kendi kurumum adına hem de sektör adına söylemek isterim ki iyi bir e, sınav verdik burada. E, tabii bizler iletişimciler bunun farkındayız. E, bu tür kriz anlarında aslında en önemli şey iletişim. E, çünkü e, kriz anlarında herkes, çalışanlar, müşteriler, paydaşların hepsi aslında güvene ihtiyaç duyuyorlar. Ve bu güveni sağlamak için de sizin şeffaf, e, hızlıca, e, bilgileri doğru bir şekilde e, onlara aktarmanız gerekiyor. Normalde biz iletişim yaparken, hani siz de çok iyi bilirsiniz, rekabetten, sektörden ayrışmaya, farklılaşmaya çalışırız. Fakat bu krizde aslında krize girerken e, tüm sektör, Belki de tüm markalar e, bir kamu spotu yapar gibi aslında herkese evde kalın dedik. Müşterilerimize evde kalın dedik. Belki de bizlerin hayatında e, ilk defa müşterilerimize şubemize gelmeyin diye e, iletişim yaptık. Ve bunda da başarılı olduk. Aslında bunu hem müşterilerimizin hem de çalışanlarımızın sağlığı için yaptık. Bunda da başarılı olduğumuzu söyleyebilirim bütün sektör adına. E, bizim şubelerimize gelen müşterilerimizin sayısı yüzde yirmilere düştü. Bu sayede hem daha az müşterimiz geldi, hem e, biz arkadaşlarımızı yüzde elli yüzde elli çalıştırmaya başladık şubedeki arkadaşlarımızı. Şubelerimizi öğlen açmaya başladık ve sağlık tarafında bayağı iyi adımlar attık diye düşünüyorum. Bu dönemde bir diğer konu, e, bizim evden çalışan arkadaşlarımız e, bütün e, müşterilerimizi aradılar. E, yani yaklaşık iki milyonun üstünde müşterimize bir fiil telefon edip onların sağlıklarını, saatlerini sordular. E, diğer taraftan sağlık çalışanları çok öne çıktı bu krizde. Sağlık çalışanları, altmış beş yaşın üstünde olanlar, onları da e, önceliklendirdik. E, call center'da aradıklarında onlara öncelik verdik. E, bir diğer konu bizim iletişimciler olarak çok başvurduğumuz, benim de inandığım bir konu benchmark. Acaba diğerleri ne yapıyor? E, burada krizin en başında İngiltere ve İspanya'dan, e, özür diliyorum İtalya ve İspanya'dan ki onlar bizden çok ileride ve e, sağlık açısından da zor durumdalardı. E, oradan birer bankayla e, görüşmeler yaptık. Onlar ne yapıyor? Başlarına neler geldi? Çünkü bizden öndelerdi. Onlardan öğrendik. Ve içeride de hani müşterilerimize bu iletişimleri yaparken içeride de çalışanlarımızla da çok etkin bir iletişim kurduk birinci günden itibaren. E, bir rakamları da vermek isterim. Tabii bunlar e, hep dijitalin bize sağladığı olanaklarla, teknolojinin bize sağladığı olanaklarla oluyor. E, krizin başladığından bugüne e, bankada yüz on bin toplantı yapılmış. üç buçuk milyon saat harcanmış. Bu yüz on bin toplantı, üç buçuk milyon saat. altı yüz elli bin arkadaşımız bir araya gelmiş bu toplantılarda. Yani ortalama e, toplantı başına otuz dakika harcamışız. E, her toplantıya altı arkadaşımız katılmış. Tabii bunlar e, neyse ki diyoruz. Neyse ki bizim altyapımız, e, dijital bankacılığımız, teknolojimiz, insan kaynağımız e, bütün bu süreci e, düzgün ve doğru bir şekilde yönetmemize e, olanak sağladı.
Ee, çok iyi. Valla e, dediğin gibi aslında bu süreçte e, zaman kaybını da bir yerden ortadan kaldırıp e, bütün markalar olsun, işte iletişim hizmet ajansları olsun, yani en azından bizim sektörde iletişimde olduklarımdan bahsediyorum. E, çok ciddi bir e, yoğunluk oldu. Bu yoğunlukta da hani bir kayıp da söz konusu olmadı. Yani ne marka tarafından ne de kreatif açıdan. E, bilakis e, zaman ortadan kalktığı için Yani yedi yirmi dört çalışıldı, verim ve ona göre e, insanlar daha rahat bir ortamda ürettiler. E, yani çok çok kötü bir süreçte geçirmedik diye düşünüyorum. Ne dersin Toygun? Peki bunun e, ajans tarafında da aşağı yukarı hepimiz yaşadık. Sizde nasıl bir şey oldu ve Akbank'a nasıl bir stratejiyle e, yaklaştınız? Neler yapıldı? İstersen sen bunu anlattıktan sonra da bir kolaj film şeyimiz var, onu gireriz.
Olur. Tamam. Öncesinde ben onun arkasındakini anlatayım. Şöyle oldu.
Tamam.
Bizde e, T B W A reklam ajansı hem Türkiye'de var hem de tüm dünyada ofislerimiz var böyle doksan yedi ülkede. Ve çeşitli konularda haberleşiyoruz, bilgi alışverişi yapıyoruz ama bu konuda tüm dünya aynı anda aynı paniği yaşadığı için herkes bir araya toplandı. Ve biz böyle e, haftanın belli günleri, işte pazartesi günleri strateji ekipleri konuşsun, perşembe günleri kreatif ekipler konuşsun. Acayip bir kriz e, şeyine geçildi, moduna geçildi. Herkes e, ne yapıyor, dünyada başka bir marka ne yapmış, ne demiş bu dönemde, iletişim ne, ne yapabilir, ne diyebilir, bankalar ne yapmış, sürekli iletişim halindeydik. O yüzden hani normal zamanlara göre çok farklı bir e, dönem oldu. E, özellikle Mart ayı, Mart-Nisan ayı diyebilirim. Orada da şunu gördük, böyle bir yapı e, yaratıldı tüm ülkelerden öğrenilenler sonucunda. İlk aşama hızlı tepki vermek gerekiyor ve büyük markaların da biz buradayız demesi gerekiyor. Kendi üzerine düşen belli görevler var. Burada e, çok fazla kendi ürününün reklamını yapma, bir şey satmaya çalışma çok hoşa gitmiyor. E, insanlar panik halinde olduğu için benim gerçekten ihtiyacım olan çok net bilgileri en sade şekilde ver diyor e, insanlar. O yüzden ona göre bir şey kurguladık Akbank e, özelinde baktığımız zaman da. Öncelikle bugüne kadar çekmiş olduğumuz reklamlardan tekrar onları farklı şekilde montajlayarak bir reklam filmi yapıp e, Murat Bey'in de dediği gibi hani evde kalın, güzel günler yakında gelecek, bu sırada biz de Akbank olarak destek vermeye devam edeceğiz diye bir bilgilendirme e, reklamı e, hemen yaptık. E, onun dışında normal zamanda ya zaten insanlar biliyordur, çok da söylemeye gerek olmaz diyeceğimiz bazı özellikleri, mesela çok basit e, temassız özelliğiyle kredi kartının alışveriş yapabilmek ya da evden internet alışverişi yapanların sayısı arttı bu dönemde. O yüzden onların kredi kartını tanımlayıp rahat alışveriş yapması gibi hani e, çok temel bilgi veren e, konularda bir el değmeden bankacılık ismini vererek e, animasyon reklamlar yaptık. Bunlar hani normalde yaptığımız reklamlara göre biraz daha farklı. Bir tanesi animasyon e, tekniğiyle, diğeri e, eski filmlerden oluşuyor. Çünkü e, büyük grupların bir araya gelmesi ve yeni reklam çekmesi de mümkün olmadı bu dönemde. O yüzden böyle yöntemlerle yaklaştık. Bir de şimdi kolajda göreceğimiz için bilgi vereyim. Ee, bir de şu önemliydi, hani şubeler kapanıyor mu, kapanmıyor mu, ne oluyor, dışarıda hayat var mı? Ee, o soru işareti vardı insanların zihninde. Ona cevap verebilmek için de E, şubeler e, açık ama bir taraftan da herkes evinde olsa bile evden de hizmet veriyor Akbank çalışanları diye. İnsanların kendi evden bankacılık hizmetlerini çektikleri Akbank çalışanlarının bir reklam filmimiz oldu. Orada da yine tüm bankacılık işlemlerini rahatça yapabileceklerini insanlara gösterdik. Böyle yani çok kısa bir sürede üç ayrı kampanyamız oldu.
Ee, Toygun açıklamalarda bulundu. Bu süreçteki e, reklam kampanyalarının e, nasıl yapıldığıyla ilgili stratejiden biraz bilgi verdi. E, ve e, bugüne kadar yaptıkları filmlerden de bir kolaj oluşturduklarını söyledi. E, isterseniz bir V T R'yi izleyelim. Ondan sonra tekrardan e, programımıza dönelim.
Alo. Küçük Kuyulardan Gizlem ben. Nasılsınız?
Ben Kapadokya Şubesi'nden Buğra. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ailenizin sağlığı da yerindedir inşallah.
İyi. O da kız kardeşimle beraber. Onun evindeler.
Çıkmayın aman. Sizin bir de kronik rahatsızlığınız da var, tehlikeli.
Evlerden hizmet vermeye çalışıyoruz sizlere. Dönüşümlü olarak bir kısmımız şubede, bir kısmımız evlerimizdeyiz.
Evet.
iPad'im yanımda, evden yardımcı olmaya çalışıyorum.
Vadesini tabii ki uzatabiliriz. Tamam. Tamam, otuz beş gün yaparım hemen. Tabii tabii buradan yapabiliyorum.
Aktarılmış olanı tekrar vadeliye ekleyeceğiz. Doğru anladım değil mi? Tamamdır.
Karşılıklı çay içerek, sohbet ederek işlemleri yapıyorduk ama işlemleri yaparken bankacılıkta.
Olsun, ben yine çayımı aldım. Karşınızda içiyorum sizin, siz merak etmeyin.
Bu günler geçecek Arman Bey.
O şekilde.
Geçtiği zaman güzel günlerde inşallah sevdiklerimize sımsıkı sarılacağız hep birlikte.
İnşallah.
Güzel günler çok yakında geri gelecek. Olarak Türkiye'nin dört bir yanında işini tutkuyla yapan binlerce çalışanımızla yanınızdayız. Evde kalın, sağlıkla kalın. Şimdi herkes evde ya. Yakındır yine çıkacak sokaklara. Her sabah binlerce ekmek teknesi işe koyulacak. Üreten Türkiye aydınlanacak. Bu ülke her zamankinden daha fazla hayal edecek, üretecek, büyüyecek. O özlediğimiz günler çok yakında geri gelecek.
Günler.
Ve o günler gelene kadar sağlam dijital altyapısı ve binlerce özverili çalışanıyla hep yanında olacak. yetmiş iki yıldır olduğu gibi.
Ee, evet, e, reklamları izledik. Ee, Murat Bey, e, bu dönem aslında böyle bir de hoş oldu. Hafif böyle nostalji oldu, e, yapılmış işler hatırlandı, çalışanlara böyle bir e, motivasyon sağlayıcı bir yönü de oldu diye düşünüyorum. E, peki bu reklam kampanyaları haricinde neler yaptınız ve diğer iletişim e, kanallarını nasıl yönettiniz? İstersen e, son e, altı yedi dakikaya girerken öyle e, tamamlayalım programı.
Hı hı. Evet, Tabii Ender Bey, şimdi tabii bir taraftan reklam yapıyoruz ama aslında bu tür kriz anlarında hani araştırmalar gösteriyor ki hem müşteriler hem çalışanlar e, markanın liderlerini görmek istiyor, markanın sözcülerini görmek istiyor. Gerçek insanları görüp gerçek insanlardan e, aslında duymak istiyor söylen, söylenmek istenenleri. O nedenle e, aslında ilk e, Toygun'la biraz önce bahsettiğimiz kampanyalarımızı yaptıktan sonra e, etkinliklerimizi nasıl yapacağız diye düşünmeye başladık. E, aslında yurt dışında webinarlar çok e, şeydir, çok kullanılır. Hani bizler de ara ara yurt dışındaki webinarlara online sistemlerle kapa- e, katılırız ama hiç Türkiye'de bunu kullanalım diye e, gerçekten herhalde ihtiyaç duymadık. Bizler belki de seviyoruz bir araya gelmeyi. E, herhalde Nisan'ın ikinci haftasından sonra biz dedik ki bu etkinliklerimizi acaba biz online kanallara e, çekebilir miyiz? E, onun üzerine aslında Nisan'dan bugüne yaklaşık iki ayda müşterilerimizle yirmi kere bir araya gelmişiz. Şimdi normal şartlar altında siz yirmi tane müşteri toplantısını çok zor yaparsınız iki ayda. Ama biz bu online e, kanallar sayesinde elli bin müşterimize ulaşmışız bu sayede. E, bunlarla da kalmadık. Dedik ki bu online kanallarda yapıyoruz. Sadece müşterilerimizi aslında bu konuda bilgi almak isteyen herkese ulaşsak. yirmi beşin üstünde canlı yayın yaptık. E, binlerce e, e, Akbank hakkında, tek, e, e, finans hakkında bilgi sahibi olmak isteyenlere ulaştık. Akbank Sanat da aynı şekilde. Akbank Sanat bizim Beyoğlu'nda bir mekanımız. E, e, orada sergilerimiz var, gösterilerimiz var. Acaba ne yapacağız? Hemen birinci haftasında aslında Cuma günleri Caz Festivali'nin devamını e, evde caz konseptiyle sunmaya başladık. Kısa Film Festivali, Kısa Film Festivali'nin e, nasıl olacak, e, ödül törenini nasıl yapacağız? E, Instagram üstünden yaptık Kısa Film Festivali'nin e, ödül törenini. Bence bu da e, önemliydi. Yani Akbank Sanat'ı da hemen birinci, ikinci haftasında aslında online platformlara taşıdık. Bir iki tane enteresan şey daha söylemek isterim. Yani bir parantez açmak isterim. Bunlardan bir tanesi staj.
Tamam.
Yani yazın çocuklar staj yapar biliyorsunuz. Nasıl olacak fiziksel ortamlarda staj? E, stajlarımızı da dijital ortama taşıdık. E, bir diğeri de I A B ile yaptığımız Uni Challenge Dijital Öğrenci İşleri Kampı. Bir ay sürüyordu. Boğaziçi Üniversitesi'nde yapıyorduk. Türkiye'nin dört bir yanından çocuklar katılıyordu. Bunu nasıl yapacağız? Onu da Uni Challenge Express adı altında bir haftalık bir e, programa çevirdik. Ama ne oldu? Normalde Türkiye'den arkadaşlarımız katılıyordu. E, bir ay e, Boğaziçi Üniversitesi'nde yatıyorlardı, kalkıyorlardı. Şimdi bu sefer Uni Challenge Express'e dünyanın dört bir yanından e, insanlar katıldı, öğrenciler katıldı. Bence hani pandeminin bize e, kötülükleri olmakla beraber bu dijital ortamların sağladığı hiç düşünmediğimiz, yani Hollanda'dan bizim programımıza arkadaşımız katıldı Türkiye'ye gelmeden. Bunlar da herhalde artılarıydı diye düşünüyorum.
Ee, teşekkür ederim. Ee, Toygun'cum son dakikayı seninle finalize edeceğiz. Ee, yani son söz sende <laughs> olacak. Öyle denk geldi. Peki e, normalleşme diyoruz aslında her e, böyle hafta başı neredeyse her on beş günde bir yeni normalleşme diyoruz. E, sence iletişim normalleşiyor mu e, ve gelecek dönemi nasıl planlıyoruz? İstersen bir dakika içinde onu özetleyerek programı tamamlayalım.
Ondan bahsedelim. Evet. Şimdi biz o e, dünya çapında yaptığımız toplantılarda şunu konuştuk. İkinci bir dönem var bu normalleşme ama onun zamanını da doğru bilmek gerekiyor. O yüzden şimdi Akbank'la da onu planlıyoruz. Ne zamandır onun doğru iletişimi diye. Çünkü insanlar hani bilgi verip de artık yavaş yavaş hayat normale dönüyor dedikten sonra tekrar geri dönmesi hoş olmaz. E, bu noktada daha umut dolu, e, daha olumlu mesajlar vermek, biraz daha her zaman yaptığımız gibi reklamlar yapmak ama bunu da pozitif halde e, yapmak önemli. Bir de her şirket e, bu dönemi daha e, verimli de kullanmak istiyor. Bütçeleri daha iyi yönetmek istiyor. O yüzden ona da dikkat ederek önümüzdeki dönemi planlıyoruz. E, sanıyorum her markada bu şekilde ilerliyordur.
Tamam, peki. Bu, bu şekilde ilerleyecektir.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir program oldu. Elinize yüreğinize sağlık. Ee, işler de e, ne kadar bu sürecin içinde olsa da yine de e, Akbank'a yakışır, T B W'ye yakışır olmuş. E, çok teşekkür ediyorum tekrardan. E, evet sevgili izleyiciler, bir reklam arkasının daha sonuna geldik.
Teşekkürler.
E, önümüzde yeni ay var. Yeni ay e, üç Temmuz bizim ilk program günümüz olacak. E, üç Temmuz'da yine sizlerle görüşmek üzere. E, mutlu hafta sonları diliyoruz. Hafta sonu sınava girecek bütün üniversite adaylarına da başarılar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın efendim.